No need to fight tonight, tonight.
Selam millet, takipçi videolarının yeni bölümüne tekrardan beraberiz. Geçen hafta yoktu bildiğiniz gibi çünkü güncelleme bir gün erken geldiği için benim mallığıma geldi birazcık. Ben de maçları kaydedemeden birçok arkadaşım maçı da bu sayede gitmişti. Devam ediyoruz tekrardan bu hafta. Bundan sonra daha dikkatli olacağım arkadaşlar. 4 tane birbirinden güzel maç var. İlk tankımız, ilk arkadaşımız daha doğrusu Obje 268 ile Emircan arkadaşımız oynuyor. Altında Obje 268, bunu zaten söylemiştim. Niye iki defa söyledim ben de anlamadım. <laughs> Bakalım neler olacak abi. Şimdi maçın başında burada pozisyon alabileceği birkaç nokta var. Burayı tercih etti. Aslında ben olsam Obje 268'de çalının olduğu noktayı tercih ederim. Niye? 268'in kamuflaj oranı çok yüksek olduğu için atış yapmadan spot yemez orada ama burayı da Emircan'ın birazdan gayet güzel kullandığını göreceksiniz abi. Objenin artık tareti eğildiği için, eskisi gibi olmadığı için buradan atış yapıp kafasının böyle ucunu gösterip geriye kaçabiliyor. Yani damage de yeme potansiyeli yok. Kafasının ucundan sektirme potansiyeli var daha doğrusu. Zaten çok küçük yer gösterdiği için de vurup kaçıyor. Bu yüzden kullanabiliyor burada daha doğrusu Obje 268'e. Az önce galiba bir tane H mermi mi vurdu, vurmadı mı yoksa şimdi mi vuracak? Şimdi vurdu. 948 vurdu ama sanki az önce de bir tane daha atmıştı. Behçet'in orada ne yaptığı hakkında herhangi bir fikriniz var mı bilmiyorum ama benim yok abi. <laughs> Şimdi aşağı taraftan daha maçın başında çok agresif bir şekilde iki tank gelmiş abi. T110E5 gelmiş. Diğer tankın hangisi olduğunu göremedim ama bu kadar erken rakibin base'ine girerseniz abi bir şey yapamazsınız. Siz de eğer ki rakip olduğunuz zamanlarda aklınızda olsun. Maçın başında gidip adamların base'ine gelmeyin. Böyle herkes size döner abi. Yaşamanız da fazla olmaz. Şimdi az önce ilk atış sektirdi. Şimdi Emircan gidiyor burada Obje 268'e doğru. Gördüğünüz gibi E5 iki tankın arasında kaldı. Şu an Emircan'la beraber 3 tankın arasında kaldı. Maçın başında böyle base'e atlarsan daha sonra böyle tecavüze uğrarsın abi. Yaşanmıştık bunlar. Hepimiz yaşadık zamanında, noob zamanlarımızda. Artık öğrendik, basmıyoruz, bekliyoruz abi. Burada Obje 268'i son mermiyle çekti. 432'ye vurdu ve maçını 2-0 durumuna getirdi. Yalnız yukarıdan geliyorlar. Buraya o E5 birazcık buranın dikkatini dağıttığı için, herkes E5'e bastığı için yukarısı boş kaldı. Tortuz da vakitten istifade, lan dedi ben bir çıkayım şuraya. Burası boş kalmış. Meydanı boş bırakmışlar. Çıkayım birkaç tane vurayım diyerekten geldi ama 674'ü burada 268'den Emircan'dan yedi. Bakalım sadece Tortuz gelmiş yalnız. Diğerleri yok gibi. <clears throat> Burada ikinci atış geliyor mu? Kupolasına, kocaman tümörüne. İkinci atış geldi. Tümörünü atmadı. Gerçi tümörün altına attı. Altındaki tank 268 olunca sadece tümörünü atmak gibi bir seçeneğin yok. Seçenekleriniz daha fazla oluyor arkadaşlar. <laughs> Benim gibi sadece medium oynarsanız <laughs> sadece tümörden delebilirsiniz. Şimdi Tortuz'u da aldılar burada. Maç 3-0 durumunda 4823 hasarda 268'di yanlış görmediysem atışı yaptı. Burada Emircan çıkıp bir tane vurabilir. Geliyor abi, geliyor. Hop. 599 birazcık düşük çekti. Aşağı tarafta duran bir adet M103, bir adet FV var. FV'yi tercih etmedi benim kafada abi. Çünkü arkadan M103'e H mermiyi H diyecektim az da. H mermiyi geçirebilir derken geliyor mu? Geliyor mu? Hop 949. Çok temiz. Çok temiz. M103 ne oluyor lan dedi, böyle kafayı geriye çevirmeye çalışıyor. Benim canım az önce vardı ya sanki. Lan ne oldu falan <laughs> derken burada M103'ü de garaja gönderdi. 6497 hasar. Ne kaldı geriye? Vallahi hiç hatırlamıyorum. <laughs> Yani 183 ölmemişti değil mi? Bir tane 183 var. Bir tankları daha var ama diğer tankları kim acaba? Şimdi 260 183'ün pek kalacağını zannetmiyorum burada Emircan'a. Bakalım ilerliyor. Kalacak mı? Bir de şimdi şöyle bir şey var. 183'ten tırsıyor böyle genel olarak insanlar. O yüzden ilk şu gitsin, ilk ben gitmeyeyim, ilk başkası gitsin muhabbetinde oldukları için 183 hala yaşadı farkındaysanız. Hatta 121'de çekmiş. Atış yaptıktan sonra hepsi akbaba gibi saldırdılar tabii 183'e. Şimdi bir tane T30 var. AFK mıydı maçın başında? Ne yapıyordu bilmiyorum ama şu an doğmuş. Hareket etmiyor. Sadece taret'i döndürüyor derken burada T30'da garajına gönderip maçı 7674 hasarla noktaladı Emircan. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir 268 maçıydı. Bakalım as madalyası tabii ki gelmiştir zaten. Saf deneyimine kadar gelmiş. Onu inceleyelim be. 1668'de saf deneyim. En çok vuran abi Emircan'dan sonra 1500 hasar. <laughs> Evet, ikinci maçımız T110 E5 ile bir tane daha T110 E5 maçı vardı. Madenler haritasıydı. O maçı da çok beğendim. Ama bir videoda iki tane E5 maçı olmasın diye almadım kardeşim. Şu an ismini hatırlamıyorum ama aklımdasın sen de, o maçı da beğendim oldukça. Şimdi <clears throat> sol tarafı kullanacaklar. Takım arkadaşı Kranwagen iki tane ağır tank maça girmişler. Bakalım ne kadar başarılı olabilecekler. Oynayan arkadaşımızın ismi Şükrü. Sol tarafa doğru akıyor. Takım da geliyor gibi AMX 50B dönmüş. Diğerleri de muhtemelen gelir. Aynen VT, MT. <laughs> Behçet var. Sürüye uymayan tek insan Behçet. İlk oraya gitmesi gereken insan Behçet. Tek oraya gitmeyen insan Behçet diyecekken götü yemedi affedersiniz. <laughs> Tek başıma gitmeyeyim ben sağdan dedi. O da buraya döndü. Şimdi buradan geçerken bir dikkat edin. Ben çok fazla bu taraftan geçmiyorum. Yani o çalıya biri gelip anında oradan bir atış yeme ihtimaliniz var. Şu anda burada Şükrü bayağı bir agresif bir şekilde bastı. Acaba maçın gidişatı ağır tank mıydı rakipte? Çünkü ben bu kadar hızlı ilerlemem, muhtemelen burada kimsenin olmadığından emin oldu. Ben çünkü rakibe bakmamıştım maçın başında. E100'leri varmış, Mouser'ı varmış. Dedi buradan kimse gelmez, ben yardırayım. Doğru da bir tahminde bulunmuş. İki atışı yaptı. Adamlar şu anda geri döndü. Gördüğünüz gibi sadece taret ve gövdenin ön üstü gözüktüğü için E5 bu tarz pozisyonlarda çok avantajlı. Mesela dün sorun oldu abi. Obje 260 yeni favori ağır tanklarımdan bir tanesi oldu ama mesela burada Obje 260 da olsaydım bu atışları sektiremezdin abi. Gövdenin de ön üstü gözüküyor çünkü hafiften.
Bu yüzden E5 hala favori ağır tanklarında arkadaşlar birinci sırada. Şimdi çok hızlı geldikleri için rakip takım basamadı ağır tank tarafından. Hepsi bir anda geri döndü. Lan dedi bunlar basıyorlar. Bir dönelim dediler. Dikkatleri dağıldılar. Bu tarafa döndüler. Çok avantajlı şu anda E5. Sadece taret gösteriyor veya gövdenin ön üstü gözüküyor. Ve gördüğünüz gibi daha maçın başında 2051 hasar 1280 sektirmeyle güzel bir başlangıç yaptı. Şimdi E100 orada, mouse orada, VT birazcık içeride. <laughs> Behçet'e bak. Çok belliydi o adamın ilk oyun başında öleceği değil mi? Yani haksız mıyım? Çok belliydi. Ne yaptığını bilmeyen bir Behçet. Nereye gitmesi gerektiğini bilmeyen bir Behçet. İlk ölmesine kesinlikle şaşırmadım abi. İşte bu tarz maç sayılarında, bu tarz tecrübesizliklerde Behçet, Leopard, Grill gibi tanklara bulaşmayacaksınız abi. Evet. Şimdi karşı tarafa geçen bir Kranvagn Sims kıpkırmızı gözüküyor abi. <laughs> Hiç burada gerek yok. Mouse'u delmek daha kolay. <laughs> Öyle söyleyeyim. Derken sektirdi ama aslında burada AP attı. Gold atsa bence delme ihtimali biraz daha yüksekti. Gerçi emin olmadım. Belki gold atmıştır. Buradan bir tane H mermi atayım bir de Kranwagen'a. 30-40 ne derler ona, bir cümle vardı ya. Akması da damlar dedi. <laughs> Şimdi maç birazcık durdu burada. Çünkü basamıyorlar sol tarafa. Nasıl bassınlar? Arka tarafta E3, E3 mü E4 mü? E3 var, mouse var, E100 var. Yani oraya pek basılacak bir nokta değil açıkçası. Bu yüzden burada pozisyon olarak daha doğrusu şu anda geriye yazdı burada Şükrü. Çok daha mantıklı bir tercihte basamıyorsan abi sabit durma, diğer tarafa git. Burada yalnız maç 2-0 oldu. O taraftaki T30 da ölürse orayı da tutmakta zorlanırlar. Bakalım arka takım arkadaşı da gelmedi yalnız burada sıkıntı. Şimdi ne varmış orada? Kranwagen var. Alt tarafta bir de ST1 var yanlış görmediysem. Burada birazcık dikkat etmesi gereken nokta sol taraftan gözükebilir. O yüzden dikkat etmesi lazım. Hatta çok hafif de gözüküyor galiba. Şu an farkına vardı Şükrü. Ben oraya giderken düşünmüştüm. Lan dedim oradan yer mi acaba falan diye. Neyse ki bakın tareti döndürdü. Bu sefer mouse'tan sektirdi ama hala mouse burayı görüyor. Taretin yanını görüyor daha doğrusu. Şimdi burada Kranwagen'e bir atış yaptı. T30 bakıyor hala. Bir yandan tareti sol tarafa döndürüyor ki sol taraftan yemeyeyim diye. Allah'tan mouse haricinde başkası fark etmedi burayı. Yoksa sıkıntı olurdu abi. T30 vurdu, ST1 vurdu. Burada ST1'i çekebilir mi? Taret eğilmedi maalesef ki. Golda geçip bir tane vurdu. Derken o arada da Kranwagen'den yedi. Şimdi can puanı birazcık azaldı. Daha dikkatli oynaması lazım. Bu yüzden de side step'e geçiyor. Bulunduğu pozisyon engebeli bir yer olduğu için çok fazla bir adamları göremiyor. Derken ST1'i çekti. Kranwagen kaldı geriye, muhtemelen iki mermiyi doldurdu adam. Gelişinden belli, böyle emin adımlarla geliyor. Doldurdum ben. <laughs> Şimdi ağzına sıçacağım diyerekten bir geliyor. İlk atış sektirdi. İkinci atış sektirecek mi abi? Derken T30'u tercih etti. Burada bir atış daha yaptı ama sol taraftan başka bir tanktan yedi. Şimdi Kranwagen doldurmasına 12 saniye var. Burada Kranwagen çekebilecek mi aşağı taraftan yemeden? Kranwagen'i burada çekmeyi başardı. Maç 5-3 durumunda. Mouse buraya bakmıyor. Diğer tanklar da galiba buraya bakmıyor. Şimdi Burada birazcık risk aldım. Neyse ki yemedi. Şu an bayağı bir sıkıntılı durum abi. 660 can puanı var. Takım arkadaşında tek atış. Ama çok güzel bir pozisyona geldi yalnız. Burada tebrik ediyorum Şükrü. Yani E5'i böyle sonuna kadar <clears throat> kullanabileceği bir noktaya geldi. Sadece kafası gözüküyor abi. Yan taraftan mouse'a bir atış. Mouse var. VT var. Bir de E3 vardı yanlış hatırlamıyorsam. E3 buraya attı. Yok, E100 varmış abi. E3 yokmuş. E3 de vardı ya. E3 nereye gitti? Neyse. Ben kaçırdım galiba. Şimdi bakalım E100 çıkacak mı zannetmiyorum. Mouse burada kafasının ucu gözüküyor ama çok güzel bir açıda olduğu için kolay değil abi baştan mouse'u delmek. E100 hala bakıyor. Bakalım buradan vurabilecek mi? 640 geldi. Abi E3 yaşıyor ya. <laughs> 640 geldi gördüm. <laughs> Yaşıyor bir yerlerde. Spotlu değil ama burada E100 çekebilecek mi abi? Çekti diyecektim. Çekemedi. <laughs> Son anda palete gitti. Bu tarz numara güzel nişan alıyorsun ama böyle son anda böyle milimetrik yine aynısı oldu. Milimetrik bir şekilde paletini döndürüyor. Delemiyorsun. Benim de çok başıma geliyor abi. Canlı yayınlarda da başıma geliyor farkındaysanız. Geçen de IS-4'e karşı çok yaşamıştım. Burada paletinden E3'ü vurdu. 380 cana kadar. 380 vurdu pardon. 380 cana kadar düşürdü diyecektim. Şimdi bak burada yanlış yaptı. Başta çok güzeldi. Pardon burada değil. Birazdan yanlış yapacakmış. Çünkü burada bir atış yiyecekti hatırladım ben. Bu tarz numara arkadaşlar sabit durmayın. Delmek için de sabit durmayın. Bak sabit durdu yedi. Yani bırakın önce o atsın. Şu an çok daha riskli bir duruma geldi maç. 5-5 durumunda ama can puanı çok az. Burada mouse arkadan bir tane vurdu. Takım arkadaşı Kranwagen hala yaşamayı başardı. Kendisine tebrik ediyorum. Mouse basacak ona. Bakın burada çok mantıklı bir iş daha yapıyor. Paletini alıyor ki takım arkadaşına basamasın diye. Hem paleti aldı hem hasar verdi abi. Süper. 7352 hasar, 3180 sektirmede. Burada mouse çekebilecek mi? Çekti. Süper abi. Mouse da burada çekmeyi başardı. Ve geriye sadece E3 kaldı. Yalnız 50 saniye var maçın bitmesine. Mouse Pro Player. <laughs> Şimdi almaları lazım. 67 can puan. E5'te 200 küsür can puan Kranwagen'de. Burada şans Allah'tan demeç gelmedi. Buraya bakıyormuş. Ben diğer tarafa gidiyor zannettim. Muhtemelen Şükrü de diğer tarafa gidiyor zannetti ama diğer tarafa gitmiyormuş. Şu an dönüyor. Dönüyor. Döndü abi, burada E3 çekmeyi başardı. 7731 hasar, 3180 sektirme ile çok güzel bir maç çıktı. Eline sağlık diyorum Şükrü. Bakalım maç sonu ne kadar saf deneyim gelmiş. Evet, 7728 hasar, 1953 saf deneyim. Çok sağlam saf deneyim gelmiş abi. 1953. Evet, 3. maçımız T110 E4 ile Eren arkadaşımız oynuyor. Normalde yukarı gitmek isteyen bir Eren vardı burada. Altındaki TD ile Met tarafında yardırmak isteyen bir Eren varken takım arkadaşlarının nerede doğarsam oraya gideyim tipli oyuncular olmasından dolayı mecbur kendisi de sol tarafa gitmek durumunda kaldı. Bu tarz numaralar takım oyunu arkadaşlar. ELM, LM hepsi dönmüş zaten. Gitmeyin. Yani mesela şu ELM veya Leopard gitse de gitmeyi ben düşünürdüm ki Eren mesela direkt Eren de benim gibi düşündü. Aşağıyı tercih etti. Ben de muhtemelen aşağıyı tercih ederdim. Şimdi Bu haritada alt tarafta olmak bir dezavantajlı. Şöyle bir şey olursa, yani rakibin de hepsi buradan gelirse güzel bir kapışma olur. Ama gelmezse yukarıdan atışlar yerseniz arada kalırsınız. Sıkıntılı bir süreç başlar. Şu anda gördüğümüz kadarıyla 3 oyuncuları bu taraftan gelmiş. Bakalım neler olacak abi. E100 side step'e geçti. <laughs> Ne geçsen ne olacak abi? Kocaman taretin yanından yiyorsun. Her seferinde söylüyorum, söylemekten sıkılmayacağım abi. E100, Maus, BK bu tarz tankları sevmiyorum. Side skip yapsan taret yanından yiyorsun abi. <laughs> Büyük, mesela böyle küçük alanlarda çok büyük tanklar falan. Yani çok harita seçiyorlar özetle yani bu yüzden. Harita seçen tankı ben çok sevmiyorum. Şimdi burada bir risk alıp sol tarafa geçti. Buradan Terli Heavy'ye bir tane vurdu. Terli Heavy'nin boynu bükük geriye gitmesinden anladığımız kadarıyla şu anda şarjörünü dolduruyor abi. <laughs> Mermisi biten Terli Heavy'yi şey yapmak çok güzel abi böyle. Anlamak. Yani mermisinin bitip bitmediğini. Boynu bükük. Saatte 12 kilometreyle geri gitmeye çalışıyor. <laughs> Şimdi mesela 50B'den anlayamıyorsun abi. 50B bir oraya koşuyor, bir buraya koşuyor. Ulan koşarken acaba bu adamın mermisi var mı diyemiyorsun. Böyle emin olamıyorsun ama Terliye de çok belli abi. Vurma abi. Abi vurma abi. Abi vurma. Abi bir geri kaçacağım abi. <laughs> Modunda olduğu için Terliye Devi'yi anlıyorsun. Burada Terliye Devi'yi çekmeyi başardı. Ve durum 1-0'a geldi. Sol tarafta bir tank var. Yalnız gördüğüm kadarıyla rakibin de çoğu buradan gelmiş. Progetto haricinde bir adamdan daha sektirdi. Yukarıdan bir adam var abi. Yukarıda bir TD var. Burayı kesen bir TD var. Bunu gördük şu anda. Şimdi bunların öncelik E75'i bitirmeleri lazım ve takım olarak da bunu yapıyorlar zaten. Burada Eren de bir tane vurdu. Arkadan gelen Progetto var mı? Progetto'nun hiç burayla alakası yok. Dönüp bir tane vurabilirdi aslında buraya. Adamın dünyadan alakası yok abi. Bir H mermi gelecek mi? Geliyor mu? Geliyor mu? Hop 922. Tertemiz. Tertemiz 922 geldi. Şimdi sol tarafta iki tane oyuncu var. Rakibin de çoğunluğu buradan gelmiş abi. Yukarıda galiba sadece bir oyuncu var. Bu bakımdan şey oldu. Dezavantaj yaşamadılar. Burada E100'e bir tane vurdu. Güzel bir atış değildi. Burada muhtemelen ya el kaydı ya farklı bir şey oldu. Şimdi sol tarafta Mavşan, sağ tarafta E100. Arkadan gelen birileri var mı bilmiyorum ama Mavşan birine kilitlenmiş gibi sanki. Aynen kilitlenmiş. Aldı zaten. Leopard 1'e kilitlenmiş. Burada Mavşan'a bir atış yaptı. Girmedi galiba. Aa, ben girdi diye gördüm. İlginç. Çok da güzel nişan almıştı aslında bu sefer. Maç 4-3 durumunda. Şimdi buraya bırakıyor. Basamayacağım diyor buraya. Hem Mavşan var hem E100 var. Base'de bire bire girmiş tankın yardımına gitmek çok daha mantıklı. Çok doğru bir tercih. Ben de olsam ben de böyle yapardım. Şimdi E75'e basan bir tane T20 yok. 121B varmış. Burada 121B'ye bir atış gelecek mi? Geliyor. Hop 577. Nedir abi 577 ya? Vur ya. Şu tankların 606 vurması yasaklanmalı abi ya. Yani RNG olsun da başka tanklar olsun abi. Şu TD'leri olmasın ya. Adam zaten TD'yi fazla vursun diye alıyor. Yani gidiyorum gold atsa böyle şey 450 falan vurduğunu gördüm ben E4'ün ya. Yasaklanmalı abi bu tanklara. RNG'si düşmesin. %25 olmasın bu tankların RNG'si. %10 olsun.
Şimdi burayı temizledi. 4-4 durumunda maç. Şimdi Maushan ve E100 burada bir atış yaptı. Yalnız dikkatli olması gereken bir nokta var. Yukarıda bir TD var abi. O adam hala yukarıdadır bence. Çünkü adamın keyfine, adamı rahatsız eden hiç kimse olmadığı için keyifli bir şekilde sigarasını yakarak oradan snipe yapmakla meşgul. Henüz bir atış gelmedi. Muhtemelen burayı görmüyor. Bir atış vurdu. Evet, gelmiş VT. Ulan niye keyfini bozuyorsun abi? Yap cuvaranı. Takıl orada yukarıda ya. Niye geliyorsun buralara? Muhtemelen takım arkadaşlarına fazla güvenemedim Marshall neyse. Lan dedi bunlar ölür. <laughs> Ben gideyim şunlara bir bakayım ne olur ne olmaz. Şimdi burada <clears throat> pozisyonu değiştiriyor. Tekrardan sol tarafa geçiyor. 6565 hasar, 1980 sektirmede. Bakalım VT'yi yakalayabilecek mi? Buralardaydı en son. H mermi de açık derken ön taraftan E100 geldi. Burada E100 çekti ve avantajı kendi takımına aldı burada Eren. Bir Maushen var, bir de VT Auf var. Bir H mermi yalnız böyle bak hemen H'ye geçiyor. Çok heyecanlı Eren de. <laughs> Lan bir tane şöyle bir bin vurayım diye böyle heyecanlı bir şekilde anında geçiyor. Burada VT muhtemelen hareket etmez diye Maushen'e geldi. İlk atış geliyor mu? Nişan almayı bekledi. Vurdu. 664'ü yapıştırmayı başardı. <clears throat> 7549 hasara kadar geldi abi. Maushen şu anda inceliyor. Çıkmasını bekliyor. Taret ucundan delebilir. Taretin yanından <laughs> burada aynı benim gibi abi. Ben de bazen böyle geri kaçarken refleks halinde vuruyorum. Mermi boşa gitti. Yalnız burada VT'de E100'ü çekmeyi başardı. Şimdi sektirdi burada Maushen. Yan tarafından bir mermiyi vurdu. 650 mi yazdı? Kaç yazdı göremedim. 8139 hasar derken VT'ye H mermi hayali yarıda kesildi. Çünkü VT ölmüş abi. Ben adam canını korur falan diye düşünmüştüm. Çünkü E75'e de can puan çok fazla değildi. Derken Maushen'e son mermiyle çekti. 8405 hasar, 2440 sektirmeyle çok güzel bir maç çıkardı Eren. Ellerine sağlık diyorum. Saf deneyimde 1896. Ve yavaştan son maçımıza geçelim. Son maçımız hasar olarak bu kadar olmasa da Behçet 25T ile <laughs> 12 ne abi ya? <laughs> Ulan ne alem adamsınız ya. Şimdi gördüm. Bu arada Behçet arkadaşım ismini yazmamışsın maile. Maildeki isminden de bir şey anlayamadım. Yani sallıyorum maildeki ismi mesela Mustafa olsun, Mustafa diye hitap ediyorum ismini yazmayınca ama maildeki isim de birazcık garip. İsim değil, böyle böyle değişik bir tarz. O yüzden sana Behçet diye hitap edeceğim. <laughs> Evet, burada Behçet orta noktaya doğru gidip rakibin ağır tanklarını bir spotlamayı deneyecek muhtemelen. Takımına bakıyor. Soldan giden var, sağdan giden var. Sıkıntı yok diyerekten orta noktaya geldi. Bakalım şimdi burada kimleri spotlayabilecek. Evet, IS-7'yi spotladı. Muhtemelen mermi gelemez. Genelde burada ilk tank spotlandığında özellikle basık bir tanksa delmek çok zor arkadaşlar. Yani çok ince gözüküyor, uç şey gözüküyor böyle. Veya E100 Maus gibi tanklar genelde çok daha rahat deliniyor ve çok daha yavaş geçtikleri için daha kolay rakip oluyor. Şimdi biraz daha bekliyor burada. Bakalım başka gelen giden var mı diyerekten sol tarafa bakıyor. Şimdilik IS-7 haricinde geçen kimse yok gibi.
Şimdi burada pozisyonu değiştiriyor abi. Sol taraftan gelen Progetto ve TL4 var. Progetto'ya vuran bir atış yaptı. Boşa gitti. Gidiş yönüne attı aynı benim gibi. <laughs> Adam durduğu için. Burada bir mermi daha vurdu. İki mermiyi vurdu. Bir tanesi boşa gitti. 659 hasarla şu an tekrardan pozisyonu değiştirdi ya da değiştiriyor gibi yaptı. Emin değilim. Şimdi bakalım ne yapacak abi. Biraz daha takılır diye düşünmüştüm ben. Derken cümlem bitmeden <laughs> burada tekrardan yukarıya doğru bakıyor. Progetto'ya bir atış yaptı. Nereye gitti lan o mermi? İkinci atışta girdi. Yalnız hep Progetto aynı oldu. İlk atış boşa gidiyor. İkinci üç giriyor abi. <laughs> Şimdi pozisyonu değiştirmiyor. Burayı kullanıyor. Acaba burada aşağıdan biri gelir diye mi böyle birazcık kendine kaçar pozisyon aldı, emin değilim. O an ne düşündüğünü bilemiyorum arkadaşlar. Maç 0-0 hala 1332 hasar derken Progetto'dan sonunda kurtuldu. Burada pozisyon değiştiriyor. Bakın mesela anında hiç vakit kaybetmeden sağ listesinde şarjörü tekrardan otomatik dolduruşu alıyor. Aynı benim tarzım. Arkadaşlar Behçet gibi tanklarla damage yapmak zordur. Benim medium ve light tanklar arasındaki en düşük ortalama hasara sahip olduğum tank Behçet. O yüzden Behçet'le 7K'ya geçen maçları abi alıyorum anında, yani helal olsun diyorum, alıyorum. Burada 3 mermi Kranvagen'e vurdu. Hemen pozisyonu değiştiriyor. Bir mermi muhtemelen yiyecek. Yiyecek mi? Kaçtı. Helal olsun abi. Güzel kaçtın. Güzel kaçtın. Behçet'le kaçmayı bilmen lazım abi. Behçet'i tecrübe etmek için Behçet oynamayın. Girin azıcık Human Zombie oynayın abi. Ve geldi buradan gördüğünüz gibi tekrardan Behçet'in arkasına geldi. 3 mermiyi de vurdu. Vuramadı. Son mermiyi vuramadı. Bir mermiye de olsun abi. Olur böyle şeyler. Yalnız burada şu an bir şeyin farkına vardı. Foh ölünce 3'e 1 kalacak. Bu yüzden nedir? Human Zombie zamanı. Kaçma zamanı abi. Hiç vakit kaybetmeden kaçıyor gördüğünüz gibi. Mermi atmayı bile şey yaptı. Bakarken belki bir tane vururum diye düşündü ama hiç zorlamadan hemen kaçıyor. Behçet'le ne zaman yalnız kalacaksınız, ne zaman rakip size kilitlenecek hesabını her zaman yapmanız lazım. Şimdi arka tarafa doğru geldi. Burada bir VT var. Bir de E3 vardı diye yanlış hatırlamıyorsam yokmuş. Pardon. VT varmış. Bir mermiyi vurdu arkadan H mermiye 380. İkinci mermide 327. Hadi üçüncü mermide kaç gelecek? Üçüncü mermide de 388. Burada bakın kaçtığı yer geri değil. Geriden adamlar basar diye yine ön tarafa doğru kaçtı. Çok mantıklı bir hamle yine. ISD arkadan yakaladı. Doldurmak üzere arkadan gelen tank var. Yalnız <laughs> E3 dönmüş. İlk mermiyi vurdu 324. İkinci mermiyi vurdu. Yakıyor daha doğrusu burada derken 5 şeyi almayı başardı. ISD'yi almayı başardı. Arkadan gelen bir tane E3 var ama basmamış. Şu anda pozisyon almış. Bakalım buralara gelecek mi? 5017 hasar. Sıfır sektirme. Zaten çok da beklemiyorduk sektirmeyi. 4-3 durumunda avantaj kendi takım arkadaşlarında. Burada birazcık zorlama bir çıkış oldu açıkçası. Hatta bence maç boyunca yaptığı tek yanlış hamle buydu diyebilirim ben size. Şimdi ikinci mermi girmedi. Üçüncü mermiyi sokmayı başardı ve hemen pozisyon değiştiriyor. Bir mermi daha yeme lüksü yok burada E3'ten. Derken Kranwagen çıktı. Hiç beklemiyordu muhtemelen burada Kranwagen'e. Neyse ki Kranwagen hiç Behçet'le ilgilenmiyormuş. İlgilenmedi spot dedikten sonra. Burada avantajı ne oldu? Şimdi E3 döndüm dönmedim bilmiyorum. Kranwagen çekebilir. Mermisi yok çünkü onun ilk mermiyi vurdu 329.
İkinci mermiyi vurdu. 335. Son mermiyi de vurdu ve Kranvagen'i çekmeyi başardı. Çok güzel abi. Geriye sadece E3 ve tek atışlık bir TL4 var. Bu tarafta TL4'e doğru dönüyor. Aradan çıkartayım bunu diyerekten. Bakalım geriye doğru gelecek mi TL4? Kaçıyor sanki. Geri kaçtı bu sefer. İlginç. TL4'ü burada çekmeyi başardı ve hemen tekrardan şarjörü dolduruşa geçirdi. 6098 hasar. Geriye sadece bir T110 E3 kaldı. Tarıtı dönmeyen bir TD. Diğer tarafa bakıyorsa direkt arkasına geçip işini bitirebilir. Bakalım. Şimdi aynen bir tane attı, yanlış görmediysem vurdu bir tane. İlk mermiyi attı 327. Bir palet gelir mi? Paleti denk gelmedi derken E3 burada mantıklı yaptı, davrandı farkındaysanız. Direkt arkasını kapattı abi, yani salak gibi sağa sola dönmedi. Direkt arkasını kapattığı için burada Behçet direkt arkasına geçemedi. Şimdi E3 yine diğer tarafa kilitlendiği için attı E3, doldurmak üzere 3 mermiyi sokarsa alır. İlk mermi girdi. İkinci mermi girdi ve palet aldı. Süper abi. Son mermi de bitti. Finito. Tebrik ediyorum. 7598 hasar, çok güzel bir Behçet maçını uzun zamandır izlemiyorduk Behçet maçlarını takipçi videolarında. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.